Akıllı telefonlar ve bilgisayarlar yokken yazı dünyasında devrim yaratan bir cihaz vardı. Duman sinyalleri veya güvercinler değil, bildiğiniz daktilo. Dünyanın ilk daktilosu koca gövdeli ve oldukça ağır olsa da döneminin teknolojik yıldızıydı. Adeta 19. yüzyılın laptopu diyebiliriz. Pil yerine mürekkep şeridiyle çalışanından. Efsanevi ilk daktilonun ortaya çıkış hikayesi ise hem ilginç hem duygusal. 1800'lerin başında İtalyan mucit Pellegrino Turri, görme engelli arkadaşı Kontes Carolina Fantoni'nin kimseye muhtaç olmadan mektup yazabilmesi için bir yazı makinesi geliştirdi. Evet, yanlış duymadınız. İlk daktilo aslında bir arkadaşlık hizmeti olarak doğdu. Bu sayede Kontes, tüy kalem ve mürekkep kullanmadan kendi kendine mektuplar yazabildi. Sevginin ve azmin teknolojiyle buluşmasına güzel bir örnek, öyle değil mi? Tabii Turri'nin yaptığı ilk cihaz bugünkü klavyelere pek benzemiyordu. Sonraki yıllarda daktilo tasarımları öyle tuhaf hallere büründü ki bazıları adeta metal bir kirpiye benziyordu. Örneğin yuvarlak küre şeklindeki Hansen yazı topu dönemin en ilginç daktilolarından biriydi. Tuşlara çok hızlı basmaya kalkarsanız harf çubukları birbirine girip kavga ediyordu. İşte tam da bu yüzden QWERTY gibi klavye düzenleri icat edildi. Makinenin parçaları sıkışmasın diye hızlı yazmayı bilerek yavaşlatan bir mühendislik numarası. Daktilo kısa sürede kalemin pabucunu dama attı. 19. yüzyılın sonlarına doğru ofisler tıkır tıkır daktilo sesleriyle dolmaya başladı. Daktilo kullanmak önemli bir meziyet haline geldi ve bu cihazı ustalıkla kullananlar dönemin küçük teknoloji yıldızları gibiydi. Kocaman makinelerin çıkardığı klik klak sesleri adeta bir senfoni gibi çalışma ortamını doldururken el yazısı biraz eskide kalmıştı. Günümüzde bilgisayar klavyelerinde veya telefon ekranlarında uçuşan parmaklarımız aslında o ilk daktilonun mirası üzerinde dans ediyor. Eğer o olmasaydı belki de hala tüy kalemle mürekkebe batıra batıra mektup yazıyor olabilirdik. Siz ne düşünüyorsunuz? O eski daktilolardan birini denemek ister miydiniz? Ya da hiç daktilo kullanma şansınız oldu mu? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Merak ediyoruz.